Lut aleyhisselam insanlara temizliği öğütlüyor, iyiliği öğütlüyor, iffeti, nezaheti öğütlüyordu. Kavmi ne diyorlardı? Erkek erkeğe bir araya gelmeyi, her türlü çarpıklığı, her türlü pisliği, gelip geçene taarruzda bulunmayı ve iğrençliği yüceltmişlerdi. Onların yücelttikleri değerlere bakın. Günümüzdeki söz, sözüm ona medeni anlayış hangi yolda ilerliyor? Tam da o pisliğin dibine doğru ilerliyor. Ve oradaki değerleri yüceltiyor. Öyle insanları daha entelektüel, daha aydın, daha özgür, daha özgüvenli olarak lanse ediyor. Ve daha şimdiden çocuklarımıza bunu aşılamaya, böyle oldukları takdirde çok saygın olacaklarını, medyada çok ileri noktalara geleceklerini, böyle kimi nerede bulursa en üst noktaya çıkarıyor onu. Hemen onu gündem yapıyor, İlgili mevzuatı, kanunları düzenlemeleri için siyasilere baskı yapıyor. Her türlü iğrençliği bu anlamda yücelten bir toplum algısıyla karşı karşıyayız. Çünkü neden? Çünkü aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın vaadinden kopan, ona kulluktan uzaklaşan bir toplum, bir dünya medeniyeti kuruluyor. Eskiden medeniyetler parça parça sağda solda, şimdi yekpare tek bir medeniyet, sözüm ona, bütün dünyayı kabzası altına almaya çalışıyor. Her yerde hüküm sürmek istiyor. Kendisinden ayrı hiçbir buyruğa, otoriteye yer vermek istemiyor. Kurmak istediği şeytani düzende de her türlü iğrençlik yüceltiliyor. Ve bir toplum ne kadar medeni diye bir fotoğraf verseniz, hemen o fotoğrafta çok açık bir hanımefendi, içki, dans vesaire figürleri yerleştiriyor. Bu o kadar korkunç bir kodlama ki bir adam binaları sergileyecek olsa bir mimar, bu binaların ne kadar iyi olduğunu anlatabilmek için hemen oralara bu tür figürleri yerleştiriyor. Ne kadar medeni, ne kadar son model bina demek isteyecekse önünde çizdiği bayanı böyle çiziyor. O kadar kodladılar ki bunu iç içe, medeniyet artık bu teşhir ile, bedenini teşhir ile eşdeğer hale geldi. Bir toplum ne kadar bu anlamda çirkefliğe, içkiye, kumara, fuhuşa serbest olarak tasarlanmış ise, buraya yani bir o kadar yozlaştırılmış ise, fıtratından uzaklaştırılarak, işte bu toplum son derece medeni. Yine aynı kimseler çocuk katletme noktasında da çok rahatlar, tıpkı cahiliye toplumunda olduğu gibi. Bunu rahatlıkla yapabiliyorlar.
Allah Azze ve Celle قَدْ خَسِرَ الَّذ۪ينَ قَتَلُوا أَوْلَادَهُمْ سَفَهًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Bu sadece kız çocuklarını katletmek değil. Çocuğunu katledebilmek dediğimiz şey şeytani bir şeydir. İnsanı insanlığından koparan, yani bir bireyi o kadar bireyselleştirdiniz ki artık kendi yavrusuna karşı gardını alıyor. Onun hayatına girdiği noktada kendi hayatından neleri götüreceğini düşünerek çocuktan kurtulmayı ona öğütlüyor. Yapmış bir tane reklam, çocuk markette habire babayı rahatsız ediyor. Diyor ki böyle bir çocuğun olacağına korunsaydın keşke, köpekle de idare edebilirdin. Bunu kendi televizyonlarında açıkça sergiliyorlar. Dolayısıyla insanları kısırlaştıra kısırlaştıra, bu olsa olsa şeytani bir proje, onların çocuktan yana ünsiyet ihtiyaçlarını köpeğe yönlendirerek, evlatsız bırakarak, olacak hasbelkader oldularsa da onları daha ceninken katletmeye yönlendiren bir algı, inanın Ebu Cehil'in Kureyş'inden daha çirkin noktalara doğru gidiyor. O zamanın o kapkaranlık cahiliyesinden çok daha karanlık noktalara gidiyor. Şimdi İngiltere özürlü çocukları katletmeyelim de organlarından doğar doğmaz yararlanalım. Organ için bunları değerlendirelim. Birer nesne gibi. Ona bir insan olarak henüz daha insan namını ona vermeyelim. Mesela üç yaşına gelince yahut ilk altı aylık evresinde diyecek kadar çirkinleşen, bunu düşünen, tasavvur eden bir durumdalar. Zaten anne karnındayken de yetişkin bir ceninken katletmeye rahatlıkla yönelebilen bu medeniyet, onların medeniyeti değil mi?